Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Eylül 2025 günlerden pazar günü. Arkadaşlar, borsamız dış piyasaların olumlu haber gelmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayının yapılacağının YSK tarafından açıklanması, faizlerin düşme eğiliminin devam edeceği sinyali sonucunda Cuma günü itibariyle artı 2,23 ile 11.294 puanla kapandı ve daha çok da BIST 30, BIST 50 şirketleri arttı. Bu da borsanın genelinin yükselmesini sağladı. Bu nasıl genelin yükselmesi sağlıyor? Şöyle oluyor. Siz nasıl üniversite sınavına giriyorsanız da, örnek veriyorum, bir Türkçe sorusu yaptığında bir puan alıyorsunuz. Bir matematik sorusu yaptığınızda 2 puan alıyorsunuz ya. İşte o matematik sorusunun ağırlığı 2 puan, diğerinin 1 puan. Dolayısıyla bu da genele daha çok puan almanızı sağlıyor. İşte borsada da böyle BIST 30 şirketleri, BIST 50 şirketlerinin yükselmesi borsanın geneline de yüksek bir puan olarak yansıyor. Evet arkadaşlar, ADESE hissesinden bahsetmek istiyorum. ADESE hissesi 5 ayda 2 TL'den 22.28 TL'ye çıktı arkadaşlar. Yani 10 kat arttı. Ne kadar sürede? 5 ay sürede. Bak 5 ayda 10 kat arttı. Bu tarzda hisseler arkadaşlar spekülatif olan hisselerdir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani aşağı doğru bir vururlarsa bütün paranız gider. Ama şöyle yapabilirsiniz mesela böyle spekülatif hisselerde. Tabii artık bu hisse için geçti. Tabii. Burada şimdi buradan sonra alınmaz. Çok büyük risk. Zaten alırsanız da bir gün bile duramazsınız. Kalpten gidersiniz aşağı vuracaklar mı diye. Bu spekülatif hisselerde örnek veriyorum. 4 tane 5 tane hisseyi alırsınız. 20'şer bin lira para atarsınız. Ondan sonra beklersiniz. Aynı denize oltayı atıp balığı tutmak gibi bir şey bu. Ondan sonra bırakın ne zaman ne şekilde yıkıyor çıkıyorsa çıksın. 10 kat değer kazandığını düşünün. 20 TL, 20 bin lira attığınızı düşünün. 10 katlı 200 bin lira para edersiniz. Yani onun için bu tarzda hisseleri de yapabilirsiniz. İlle de düzgün şirketler olması gerekmiyor. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Yapabilirsiniz derken bu kararı siz vereceksiniz. Ben öyle afaki konuşuyorum. Arkadaşlar SPK Perşembe günleri liste yayınlıyor biliyorsunuz. Bazen Cuma günleri de oluyor bu liste işi. Halka arzlar varsa Onları söylüyorlar. Hisselerin bedelli ya da bedelsiz oranlarını onaylıyorlar. İşte şirketlerin borçlanma araçlarını, borçlanmalarını onaylıyorlar. İşte şakacıktan da olsa bazı insanlara ceza yazıyorlar. Adam 100 trilyon para indirmiş, 1 trilyon para kesiyorlar gibi düşün. Ya da yani 100 milyon TL para indirmiş, 1 milyon TL ödüyor, 99 milyon TL yanına kar kalıyor gibi. Şakacıktan diyorum ben onlara. Şakacıktan kesiyor SPK'mız. Canım SPK'm benim. Evet. <clears throat> Onun için bu haberleri takip edin arkadaşlar. Arkadaşlar hisseler bedelli açıklandığında genelde hisseler düşer. Bedelli açıklandığında hisseler düşer. Çünkü kimse o şirkete para yatırmak istemez. Cebinden niye para versin ki diye düşünür. Dolayısıyla o hisselerini satar. Hisseleri sattığı için de o hisseler çoğu herkesin sattığı için de hemen hemen herkesin sattığı için de o hisseler düşer arkadaşlar. Onun için bedelli sermaye yapanlara dikkat edin hisselere. Hisseler bedelsiz sermaye yaptık, bedelsiz sermaye arttırdıklarında psikolojik olarak da hisse yukarı çıkar. Yani alım gelir. Eğer hisse grafikte yukarıdaysa o hisse %25, %30 düşer. Sonra da belirli bir süre sonra yukarı çıkar arkadaşlar. Eğer hisse aşağıdaysa grafik olarak o zaman hisse yukarı çıkar arkadaşlar. Şunu unutmayın. Bir hisse küçük sermayeli ise yani 20 milyon, 30 milyon, 40 milyon, 100 milyon, 200 milyon, 500 milyon TL gibi olup da bölünürse evet bunların lot sayısı artar. Ama bu lotlar sonra eski haline yani eski değerine gelir. Yani siz artık bu küçük sermayelerden hisseden çıkıp küçük sermayeli hisse çıktı deyip hisseyi satmayacaksınız. Asıl bölünmeden sonra kar elde edeceksiniz. Çünkü artık bu yavrulamıştır. Yavruları büyüyecek ve değer kazanacak. Aynı bir kuzu gibi. Nasıl koyun doğuruyor, kuzu oluyor, sonra büyüyor. İşte o da büyüyor, koç oluyor, işte koyun oluyor. Etleniyor, butlanıyor, pahalılaşıyor. Aynı bunun gibi düşünün yani. Şunu unutmayın arkadaşlar. Böyle bedelsiz sermayelerde bölündüğünde Sizde 1000 lot varsa, sayıyı afaki sayıyor. 1000 lot varsa patronda 10 milyon lot var. Yani %500 bedelsiz sermaye artırımı yapsa bu da 5000 eder. 1000 desende vardı, 6000 eder. Yani senin 1000 lotun 6000 lot oluyor. Ama patronda 10 milyon lot var. %500 ederse 50 milyon eder. 10 milyon da daha önceden vardı. 60 milyon lot eder. Yani paranın, yani lotların çoğu bu patronda. Yani niye patron hissesini düşürsün? İlerleyen zamanlarda yükseltecek mecbur. Çünkü lotların büyüğü onlarda. Bu önemli bak. Bölündü diye şey yapmayın. Hemen satmayın yani. Artık bu küçük sermayeden çıktı diye düşünmeyin. Asıl o zaman para kazanacaksınız. Bak bunu öğrenin. Şimdi arkadaşlar biraz önce bedelli sermayeden bahsettik. Bak, bedelli sermayede notlar düşüyor demiş değil mi? Bedelli sermayede hangi şartlarda bedelliye katılınır? İşte püf nokta bu. Eğer hisse sizden parayı aldığında siz bu patronun bu parayı ne yapacağını öğreneceksiniz. Yatırımda mı kullanacak? Büyümede mi kullanacak? Ar-Ge'de mi kullanacak? Nereye harcayacaksa o zaman katılınır. Yani iyi yere harcayacaksa, şirket için, geleceği için, büyümesi, gelişmesi için kullanacaksa tamam. O bedelliğe girilebilir. Ama öteki tarzda işte adam şirketin borçlarını ödeyecek, yat alacak, kat alacak, villa alacak, bilmem ne. Adamın lüks yaşamasını sağlarsınız. Onun için bak bu püf nokta. Bedelliye katılma şartlarını bileceksiniz. Bak açıkladım. Öyle bedelliye katılırız. Çoğu bedelliler boş. Adam yemiş, içmiş, gezmiş, borç yapmış, etmiş, anasını ağlatmış, gününü gün etmiş. Ondan sonra benim şirketime para verin. Lan aptal mısınız siz? Diye adama sorarlar. Evet. Arkadaşlar bakın. Borsada para kazanmak istiyorsanız bence hiç satmayacaksınız. Hep alacaksınız. Bak hiç satmayacaksınız. Hep alacaksınız. 5 yıl 10 yıl biriktireceksiniz. Ben size hep bunu söylüyorum. Ama siz yapmıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Genetiğiniz müsait değil buna. Herkes borsada yatırım yapamaz. Ben uzun vadeciyim der. Abi 3-5 ay sonra kafayı yer, bu hisse gitmiyor der. Ya 10 yıl 20 yıl bekleyen insanlar var. Aynı hissede. Ama bir görseniz adam almış da almış, almış da almış. Hep biriktirmiş ya. Zengin abicim adam. Zengin. 1000 kat çıkmış, 2000 kat çıkmış. Ama bunu böyle hissedemezsiniz. Bakın ne diyeceğim? Sat tuşu yok. Hep alacaksınız. Borsada böyle para kazanırsınız.
Son olarak arkadaşlar Dof Robotik. Dof Robotik arkadaşlar %100 el değiştirdi. %100 el değiştirmesine rağmen yani küçük yatırımcıların çoğu sattı arkadaşlar bu Dof Robotik'i. Ama bunu satmasına rağmen Dof Robotik bu Cuma günü itibariyle yine %10 kapattı. Şimdi şöyle aklıma geliyor. Bak benimkisi varsayım. Bak kesinlikle bir şey ima etmiyorum. Bir şey yön göstermiyorum bak. Beyin fırtınası yapıyorsun. Bu Dof Robotik hiç bak bu süreçte hiç halka arz da gelmedi. Bunu da artık küçük yatırımcı da sattı. Ve bunu da artık büyük, büyük ihtimalle kurumlar alacak. Kurumlar alırsa da bunu yükseltirse 10 kat 20 kat çıkartırlarsa ne olacak? Bu da olabilir mi diye aklımdan geçti. Ama tabii karar sizin. Arkadaşlar son olarak bugün değişik bir şey yapayım dedim. Emel Sayın'ın bir şarkısı vardı. Onu dinledim. Çok hoşuma gitti. Size de bu karga sesimle kısa bir Emel Sayın'dan bir şarkı söyleyeyim. Evet, bugün de böyle bir değişiklik olsun. Günümüz güzel olsun, pazarımız güzel olsun, sevdiklerinizle mutlu olur. Gözler kalbin aynasıdır, yalan nedir bilmez onlar. Siyah, mavi, yeşil olsun, aşkı inkar etmez onlar. O kadar güzel sözcükler ki. Şimdiki şarkılara, türkülere bakıyoruz. Ya o kadar anlamsız şeyler ki. İşte ne varsa geçmişte var. Sezen Aksu'larda, Emel Sayınlar'da, Nilüfer'lerde. Yani bu tarzda bilmiyorum. Ben Sezen Aksu hayranıyım. Sezen Aksu'yu çok severim. Böyle bir şarkı söylemek istedim. Evet, sizin değişik fikirleriniz varsa borsa ile ilgili bunları da aşağıya mesaja yazarsınız. Dof Robotik'le ilgili ben bir şey söyledim. Bununla ilgili bir şey düşünüyorsanız, şöyle olabilir, böyle olabilir diyorsanız aşağıda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.